Bizim videomuzun kahramanı parlak ve güçlü bir karakter örneği ve neredeyse her zorluğun üstesinden gelebilecek bir insan. Karakterimizin hayatı hayal bile edemeyeceğimiz trajik hikayelerle dolu. Sanırım bu zorluklar onu televizyon ve sinemalarda gördüğümüz bu muhteşem insan haline getirmiş olmalı. Bu çocuk 3 yaşındayken ailesi boşandı. Sık sık taşındıkları için 4 kere lise değiştirmek zorunda kaldı. Disleksi hastası olduğu için okulda zor zamanlar geçirdi. Ne yazık ki diploma alamadı. Güçlü iradesine bağlı olarak disleksi hastalığını yendi. Hatta bir kitap kurdu oldu. 23 yaşında en yakın arkadaşını Phoenix Nehri'nde kaybetti. Kahramanımız için çok şey ifade ediyordu ve gerçekten vurucu olmuştu. 1998'de genç adam Jennifer Syme'la tanıştı. Çılgınca birbirlerine aşık oldular. Jennifer 1999'da hamile kaldı ve bir kız çocuk bekliyorlardı. Ne yazık ki 8. ayda erken doğum yüzünden bebek hayatta kalamadı. Çift dağıldı ve bu trajedi onları ele geçirdi. Belki de gerçekten ayrılmalarının nedeni buydu. 18 ay sonra Syme bir araba kazasında öldü. Yaşlı adamın 2016'da Parade dergisinde verdiği röportajında dediği gibi, yıpranma şekil değiştirir ama asla bitmez. Bu hepimizin bir gün fark edeceği bir doğru. Bütün bu kayıplar ve trajedilere rağmen oyuncumuz devam etti. Birçok gişe rekorları kıran filmde oynadı. Çok zengin bir adam oldu. Fakat para onu değiştirmedi. Hollywood'daki en cömert aktörlerden biri olarak kabul edilir. Üçlemelerinden birinin başarısından sonra kazandığı 114 milyon ücretin 80 milyon dolarını makyaj takımına ve özel efekt yapan takıma verdi. Hatta Şeytanın Avukatı ve Yedek Oyuncular filmlerinde oynarken aldığı ücreti bile kendi düşürdü. Gene Hackman ve Al Pacino gibi film yıldızlarını kendi bütçesinden kısarak filmlere davet etmeyi mümkün kıldı. Röportajlarında her zaman hayatı karmaşıklaştırmaktan nefret ettiğini söylerdi. 2006 yılında Hello dergisine verdiği röportajda şöyle dedi. Para düşündüğüm en son şey. Önümüzdeki birkaç yüzyıl boyunca yaptığım parayla yaşayabilirim. Aktörün serveti 100 milyon dolardan fazla olmasına rağmen hala metroyla seyahat ediyor. Anlayacağınız gibi bugünkü kahramanımızın adı Keanu Reeves.
Genç yaşından beri büyük zorlukların üstesinden gelmeyi başaran kişi. Hayalinin peşinden gitmek için çok çalıştı. Hepimiz onun insanlığını kıskanıyor olabiliriz. Keanu Reeves'in başarı hikayesini beğendiniz mi? Yorum yapın ve beğen butonuna basın. Şimdiden sizin için yeni hikayeler hazırlıyoruz.